Bir gün Minnoş adında bir kedi sahibi Ayşe ile birlikte büyük bir evde yaşıyordu. Minnoş çevresinde birçok kedi arkadaşı olan oldukça popüler bir kediydi. En iyi arkadaşları Pat ve Chico'dan oluşuyordu. Bir gün Ayşe üç kediyi evde yalnız bırakmak zorunda kaldı. Minnoş, Pati ve Chico evin her köşesinde oynarken mutfağa girdiler ve Ayşe'nin hazırladığı nefis balık tavasını gördüler. Kedi arkadaşları ile birlikte balıkları yemeye karar verdiler. Ancak balıkların üzerindeki kapağı açmak hiç de kolay değildi. Minnoş, Pati ve Chico'nun bu mücadeleyi kazanmaları birkaç denemeden sonra oldu. Kapak açılır açılmaz balıkların hepsi mutfak tezgahına saçıldı ve bir kaos yaşandı. Üç kedi bu dağınıklığın içinde balıkları kapmaya çalışırken mutfak bir anda balık kokusu ve kedi tüyleriyle doldu. Ayşe eve döndüğünde bu manzarayı görünce hem güldü hem de siz üç kafadar ne yaptınız böyle diye sormaktan kendini alamadı. Minnoş, Pati ve Chico suçlu bir şekilde miyavladılar ama Ayşe'nin gülmesi her şeyin iyi olduğunu gösteriyordu. Bundan sonra Ayşe kedileriyle balıkları güvenli bir şekilde saklamayı öğrendi ve bu olay arkadaşlar arasında bir efsane olarak kaldı. Minnoş ve arkadaşları ne zaman Ayşe bir şeyler pişerse hep mutfağa göz kulak oldular. Acaba yine bir macera mı yaşanacak diye.